Umay, gelsene bir.
Tamam.
Sen buradan, buralardan, bu deliklerden ayakların yere değmeden buraya kadar geçersen sana çikolata vereceğim. Tamam mı? Hadi ki karşıdan bakıyorum sana. Buraya kadar geleceksin.
Süre mi var?
Hayır. Süre yok ama ayakların yere değmeyecek. Tamam mı? Dur şuradan bakalım. Evet. Aa, düşündüğümden daha hızlı geçtin. Aa, ayakların değdi, yandın. En baştan, en baştan. Hadi. En baştan Umay'cığım. Ayakların yere değmeyecek.
Anne.
Ama hızlı gittin.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Yürürken ayaklarımızı basıyor muyuz?
Yürümeyeceksin işte. Yukarıdan böyle sürünerek çıkacaksın.
Lan.
Hadi bakalım. Heh, ayaklarını koy öyle.
Dur.
Tamam.
Hocam.
Ya <laughs> Umay, daha önce çok güzel yapmıştın. Şimdi niye yapamadın? Bir daha dene bakalım. Haydi Umay, haydi Umay, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Evet, oradan da tut. Aferin, karşıya geçiyorum. Geleceksin Umay. Ay, hadi. Aferin, aferin, aferin. <laughs> Hadi bakalım Umay'cığım.
Yere basayım mı?
Hayır, yere basmayacaksın.
<laughs>
Kaldır ayağını, yere basmayacaksın. <laughs> Buradan aşağı ineceksin ama.
Aldım ha. Şuradan.
Hadi bekliyorum. Aa, ayakların yine yere değdi. Ama yine de ben sana çikolata vereceğim. Çok emek sarf ettin Umay. Çikolatayı hak ettin, alabilirsin. Hadi oraya da çık. Çık bakalım. Çık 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 çık. Aferin Umay. Ama bu değişik bir kaydırakmış ya. Hiç kaydırak gibi değil.
Sağdan sola.
Sağdan sola mı? <laughs> İn hadi in.
İn mi?
Şu merdivenlerden aşağı in.
He.
Evet.
Anne şuradan.
Dikkat. Aman.
Şuradan şöyle. Oradan.
Evet, in anneciğim.
İniyorum.
Hadi hadi Umay. Garip garip hareketler yapma. Aferin.